Merhaba arkadaşlar. Bazen bana soruyorlar yani iç denetçiler ne iş yaparlar diye. Mesela özellikle bu meslekte olmayıp da bu mesleğe geçmeyi düşünen veya üniversitede okuyan genç arkadaşlar bu soruları yöneltiyorlar. Yani iç denetçiler ne iş yaparlar? Hani sorumlulukları nedir diye. Şimdi buna cevap vermek kolay değil çünkü hani bununla ilgili bir makale de yazdım. Şuraya bir yere linkini bırakacağım. Orada da yazdım. Yani neredeyse yapmadığımız iş yok. Şimdi birazdan da göreceksiniz zaten videoda. Hakikaten de öyle. O yüzden şimdi bunu hani arkadaşların hem sorularını cevaplamak hem de şimdi biz Mayıs ayındayız, bu videoyu çektiğimiz ay Mayıs. Mayıs ayı denetçilerin uluslararası iç denetim farkındalık ayı. Bu kapsamda işte bazı makaleler yayınlanıyor, işte videolar çekiliyor benimki gibi ve insanlara iç denetim nedir, iç denetimin faydası nedir, iç denetim nasıl değer katar onu anlatmaya çalışıyoruz. Şimdi ben dedim ki hem bana bu sorulan bu soruları yanıtlamış olayım hem de üzerime düşeni yapayım bir iç denetçi olarak farkındalığı artırmaya yönelik bir şeyler ortaya koyayım. Uluslararası İç Denetçiler Enstitüsü'nün işte bu iç denetçiler ne yapar, yani iç denetçilerin sorumlulukları nedir konulu bir makalesi var, bir çalışma kağıdı var. Oradan aldığım bilgileri kendi yorumlarımı da katarak bir sunum halinde size vereceğim. O zaman hadi gelin başlayalım şimdi.
Evet arkadaşlar, iç denetçiler öngörü ve önerilerde bulunurlar. Ne demek? Bunu açalım biraz. Şimdi bazı zamanlar vardır ki iç denetçilerin tecrübesi, kontroller hakkındaki bilgileri ve geniş organizasyon perspektifleri onları risklerin değerlendirildiği ve süreç kontrollerinin kurgulandığı bir danışmanlık projesinde, mesela birleşme ve satın almaydı, yeni teknoloji uygulamasıydı, işte bu tür şeyler için ideal bir aday yapabilir. Peki bitti mi? Bitmedi. Bunun dışında ne var? Bir de iç denetçiler kurumun stratejik riskleri ile ilgili öngörülerde bulunabileceği gibi öneriler de getirebilirler. Elbette yine de böyle bir durumda süreç sahiplerinin tüm sorumluluğu üstlenmesi beklenir. Ne demek bu? Bunu da açacağız şimdi.
Şimdi denetçi de sonuç olarak yanlış yapabilir yani. Her ne kadar işinde profesyonel olursa olsun, ne kadar süreçlere hakim olursa olsun beklenmeyen sonuçlar alınabilir. Sen bir yönetici olarak, süreç sahibi olarak iç denetçinin her dediğini yapmak zorunda değilsin. Onu bir önce kafanda oturtacaksın. Gerçekten bu işe yarar mı? Yani bu iç denetçinin önerileri bir işe yarar mı? Biz bunu uygulayabilir miyiz? Bir sorun yaşar mıyız gibi konuları kafanda değerlendirip kararı kendin almalısın. Yani sonra işler sarpa sarınca, kötü gidince şunu diyemezsin bir yönetici olarak, süreç sahibi olarak. Bunu iç denetçi önermişti. Biz de yapmıştık. Bu bizim suçumuz değil. İç denetçinin suçu yemezler. Bu senin suçun. Çünkü o işin sahibi sensin. İç denetçi değil. Dışarıdan gelen bir danışman değil. İç denetçi veya danışman yanlış bir şey söylüyorsa kabul etmeyeceksin. Bu kadar basit. İşte burada kastedilen sürecin bütün sorumluluğunu alırdan kasıt, sen süreç sahibi olarak %100 sorumlusun. Hatadan da sorumlusun, başarıdan da sen faydalanırsın.
Evet, diğer bir görev. İç denetçiler riskleri değerlendirirler. Bunu da açalım biraz. Şimdi riskler her yerde. Şimdi doğal afetler, anahtar tedarikçilerin kaybı, itibar zararı, verimsiz operasyonlar, suistimaldi, kurum aleyhinde açılan davalardı, mevzuat ihlaliydi, hırsızlıktı gibi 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 riskler hayatımızın her alanında her zaman var. Peki bu durumda denetçi ne yapacak? Az önce dediğimiz gibi riskleri değerlendirecek ama nasıl? Şimdi iç denetçinin işi kuruma ait çok sayıda riskin önemini ve risk yönetimi çalışmalarının etkinliğini belirleyerek bunları üst yönetim ile yönetim kuruluna raporlamaktır. İç denetçinin ayrıca risk yönetiminin geliştirilmesi için önerilerde bulunması beklenir.
Bu konuda iç denetçilerin görevi her zaman karıştırılır. Şimdi zannedilir ki yani iç denetçiler bütün riskleri bulacak, o risklerle ilgili bütün önlemleri önerecek, ondan sonra da bir de onları kontrolünü sağlayacak. Öyle bir şey yok. Zaten böyle bir şey imkansız. O kadar çok sayısız risk var ki bir iç denetçinin veya iç denetim ekibinin fark etmez bunları tespit etmesi, bunlarla ilgili önlemler getirmesi tek başına mümkün değil. Zaten bu işi yapan kişi aslında yönetimin, yani süreç sahibinin kendisi. O kontrolleri, yani risk meydana gelmesin, risk bertaraf edilsin diye gerekli olan kontrolleri kuran nasıl yönetimse risk yönetimini de yapan yönetimdir. İşte üretim müdürüdür, insan kaynakları müdürüdür, o direktördür, bu direktördür, genel müdür yardımcısıdır, CEO'dur, neyse neyse neyse. Yani netice itibariyle iç denetçinin yaptığı çok özetle şu. Yönetim riskle ilgili konularda etkin, etkili, doğru işler yapıyor mu? Buna bakar iç denetçi. Ha, o arada yönetimin gözünden kaçmıştır bir risk. O riski yazar, o riskle ilgili önlemler önerebilir. O ayrı bir konu.
İç denetçilerin bir diğer görevi de kontrolleri değerlendirirler. Bu ne demek? Şimdi iç denetçiler kontrol etkinliğini ve verimliliğini değerlendirerek yönetime ve yönetim kuruluna kurumu tehdit eden risklere ilişkin kontrollerin işlediğine yönelik güvence sağlarlar. Of, ne cümle! Gerçekten uzun ama şimdi bunu biraz daha detaylı açıklayacağız zaten.
Arkadaşlar bu kontrollerin değerlendirilmesi konusu bir iç denetçinin en çok vaktini alan mevzulardan bir tanesi. Şimdi iç denetçinin görevi ne burada? Şimdi bir yönetim var, yani süreç sahipleri var. Süreç sahipleri kontrolleri geliştiriyorlar. İç denetçi de o kontroller çalışıyor mu, çalışmıyor mu? Çalışmıyorsa neden çalışmıyor? Çalışıyorsa etkili mi, etkin bir şekilde çalışıyor mu? Yani istediğimiz sonucu alabiliyor muyuz? Buna bakar, bunu değerlendirir. Bu önemlidir. Mesela örnek vereyim, basit bir örnek olsun. Bir satın alma süreci olsun. Satın almada 10.000 TL altındaki hiçbir işlem kontrol edilmiyor olsun. Yani imza var mı yok mu, kimden alınmış bakılmıyor olsun. Şimdi böyle bir şey varsa O zaman arkadaşlar bu sıkıntı. Neden sıkıntı? Çünkü böyle bir durumda bu işi kötüye kullanacak olan çalışanlar olabilir, tedarikçiler olabilir. Parça parça 1 milyon liralık işi 10 bin, 10 bin, 10 bin bölerler, giderler ve kontrol edilmiyorsa o zaman şirket zarara uğrar. İşte burada iç denetçi bu tür küçük nüanslara bakar ve eğer çalışmıyorsa o kontroller veya beklendiği gibi çalışmıyorsa düzeltilmesi için önerilerde bulunur.
Evet, bir diğer görevi denetçilerin, iç denetçiler doğruluğu teyit eder. Bunu da açıklayalım hemen. Şimdi iç denetçiler finansal tabloların doğruluğunu teyit ederler. İç denetçiler finansal ve operasyonel bilginin güvenilirliğini ve bütünlüğünü incelerler. Gelin bunu biraz daha açalım.
Bu finansal tablolar mevzusu çok önemli. Neden bu konu çok önemli? Çünkü bir şirketin her şeyi o finansal tablolarda. Yani en ufak giderden en yüksek gidere kadar, gelire kadar fark etmez. Her şey o finansal tablolarda yazar arkadaşlar. Eğer bunlar doğru değilse, bir manipülasyon varsa, yönetim bir şeyleri gizlemeye çalışıyorsa veya çok önemli büyük bir hata yapıldıysa şirketin durumunu ne kredi veren bankalar ne onun hissesini alan insanlar yani hissedarlar doğru tahlil edemez. Doğru tahlil edemezse para kaybeder. Para kaybetmesini zaten hiç kimse istemez hissedarların, çünkü o zaman sizin de ipinizi çekiverirler. Yani o yüzden iç denetçilerin yaptığı bu anlamda iş çok önemli. Finansal tablolara veriler doğru akıyor mu? Burada bir manipülasyon var mı? Çok önemli. En önemli işlerimizden bir tanesi de bu. Dış denetçiler mesela bu konuda uzmanlaşmıştır ama iç denetçiler de bu konularda gerçekten çok önemli işler yaparlar.
Bir görev daha. İç denetçiler operasyonların geliştirilmesine katkı sağlarlar. Şimdi kurumun hedeflerine ilişkin sağlam bir anlayışla iç denetçiler operasyonların etkin ve etkili olup olmadığını anlamak üzere incelemeler yaparlar.
Arkadaşlar her kurumun bir hedefi vardır. Şimdi bu hedef ne olur? Mesela kar amaçlı şirketlerde kar adı üstünde. Vakıflar gibi, dernekler gibi yerlerde de bir hizmet, bir sosyal değer ortaya çıkartmak. Bunu nasıl sağlarsın? Bunu sağlamanın yolu çalışarak tabii ki, yani günlük çalışarak, operasyonlarla. Şimdi günlük operasyonlar vardır. O günlük operasyonlar bazen verimli olmayabilir. İstenen verimi vermeyebilir. O günlük operasyonlarda hatalar olabilir. İşte iç denetçi zaten işi bu olduğu için işte fişleri kontrol eder, dediğim gibi satış gelirlerini kontrol eder, giderleri kontrol eder. Yani günlük operasyonla ilgili her şeyi kontrol eder. O operasyonda çalışmayan, işlemeyen ya da beklentiyi karşılamayan şeyleri tespit ederse bunları da raporlar, düzeltilmesi için de önerilerde bulunur.
İç denetçiler etik ortamı desteklerler. Bunu nasıl yapacaklar peki? Profesyonel iç denetçiler dürüstlük, objektiflik, ketumiyet yani gizlilik ve yeterlilik ilkelerini destekleyen bir etik koduna bağlılığı kabul ederler. Etik koduna uymayan bir davranışla karşılaştıklarında da kırmızı bayrağı kaldırırlar. Kırmızı bayrak neydi? Hile belirtisi. Yani kırmızı bayrağı kaldırmak demek hile belirtisi var ortada, dikkatli olalım demek aslında.
Arkadaşlar beşer şaşar. Yani bir insan Öyle ya da böyle şeytana uyabilir. 40 yıl çalışıp neredeyse, yani abartıyorum da tabii ki 25-30 yıl çalışıp emekliliğine bir hafta kala kasadan para çalan insan biliyorum. Yani şeytana uymayacak insan yok. Şimdi bunu engellemenin yolu etik ortamın kuvvetlendirilmesinden geçer. Yani bir etik ortam eğer ki kuvvetliyse bu tür şeylerle, suistimallerle karşılaşmadığın gibi verimliliği de artırırsın. Yani etik, etik, etik deyip de böyle soyut bir kavram olarak orada bırakmamak lazım. Etik hakikaten önemli. Bizim varoluşumuzla yok oluşumuz arasındaki o ince görülmeyen çizgi etik. Çünkü etik yoksa bir ortamda şirketin hayatta kalma, ayakta kalma şansı çok azdır. İşte denetçiler de bu etik ortamın geliştirilmesine katkı sunarlar. Belki de en önemli katkıları budur. İşte etik hatlarıyla olur veya insanların bazı davranışlarıyla ilgili, işleriyle ilgili yorumlarıyla olur. Sonuç olarak bu etik ortamı geliştirecek raporları, önerileri yaptıkça denetçi kuruma değer katmış olur. Hep söylüyorum, kuruma değer katan denetçi değerlidir.
Evet, diğer bir görevi iç denetçilerin prosedürleri ve süreçleri gözden geçirirler. En çok yaptığımız işlerden biri de bu. Ne demek bu? Şimdi iç denetçi kurumun operasyonlarını yakından gözden geçirir ve mevcut süreçlerin kurumun hedeflerine ulaşmasına yardımcı olacak şekilde doğru kurgulanıp kurgulanmadığını değerlendirir.
Arkadaşlar şimdi yönetim bazen o kadar işe yoğunlaşır ki, günlük operasyonlara yoğunlaşır ki böyle büyük resmi göremez. Büyük resmi göremediği zaman da hatalar yapar. O hataların farkına varmaz. Ben bunu hep şununla anlatıyorum. Şu örneği veriyorum. Eve giriyorsun, işten geldin veya dışarıdan geldin. Ev buram buram soğan kokuyor ama öyle böyle değil. Yani nefes alamıyorsun. Evdekilere soruyorsun ya, diyorsun ki ya bu ne ya? Gidin şu camı falan pencereyi açın. Burada yaşanmaz diyorsun. Öbürküler de diyor ki içeridekiler yani evdekiler. Abartma, hiçbir şey yok sende, ne alakası var diyorlar. Bunun gibi yani günlük operasyonlara boğulmuş olan süreç sahipleri dolayısıyla nasıl bu soğan kokusunu alamayan ev sakinleri gibi yaptığı yanlışları da veya verimsizlikleri de göremeyebilir. İşte iç denetçinin görevi böyle dışarıdan geldiği için, dışarıdan bir göz olduğu için bu verimsizlikleri, bu hataları görüp düzelttirmek, onların düzeltilmesi için önerilerde bulunmaktır. Bunları raporlamaktır.
İç denetçiler uyumu gözetirler. Bu ne demek? İç denetçiler kurumun yürürlükteki yasalara, düzenlemelere ve sözleşmelere olan uyumunu değerlendirir ve yönetimin bunlara ilişkin gereklilikleri yerine getirip getirmediğini gözetir. Bitti mi? Bitmedi. Bir iç denetçi, hani iç denetçiler ayrıca üst yönetime ve yönetim kuruluna uyumsuzluk durumunda bunun kuruma etkilerine ilişkin içgörü sunarlar.
Arkadaşlar mevzuat, mevzuat, mevzuat. Bizim işimiz bu yani. Bol bol okuyacağız. Mevzuatı okuyacağız. Mevzuata uygunluğu denetleyeceğiz. Ve emin olun, bakın emin olun, yıllarca çalışmış insan olsun, yaptığı işin mevzuatını çoğu hakim değildir insanların, çalışan insanların. Yani bu yanlış mı? Yani yanlış da diyemem çünkü yani dediğim gibi yani o kadar motomota bağlıyor ki bir süre sonra süreç sahipleri çok önemli bir yasal değişiklik olmadığı sürece mevzuatı takip etmiyor. İşte denetçi o ince Farklılıkları, değişiklikleri yakalayacak, kaçırmayacak. Çünkü devlet affetmez. Yasal mevzuat affetmez. Yani ben bilmiyordum, yıllardır bu işi böyle yapıyorum deyip kurtulamazsın. Şak diye geliverir, vergi cezası geliverir veya başka bir mesela SGK'dan bir ceza geliverir. Yani o yüzden mevzuata hakim olmak zorunda iç denetçiler. Tabii ki süreç sahiplerinin ilk başta hakim olması lazım ama denetimin görevi işte bu mevzuat takip ediliyor mu, edilmiyor mu? Süreç sahipleri gerçekten bu işin öneminin farkında mı? Onu anlamak.
İç denetçiler güvenlik önlemlerini güvence altına alırlar. Şimdi bu ne demek? Bir kurumun maddi varlıkları, insan kaynakları ve fikri mülkiyeti değerlidir ve olası zararlara karşı koruma altına alınmalıdır. Yani bundan doğal ne olabilir? Peki ne olacak? Şimdi bu durumda iç denetçiler hırsızlığa, yangına, yasa dışı faaliyetlere ve diğer türden bütün olası zararlara karşı alınan güvenlik önlemlerine ilişkin prosedürleri değerlendirirler. Bitti mi? Bitmedi. Daha fazla korunma sağlanması için de önerilerde bulunurlar ve varsa aksaklıkları gün yüzüne çıkar.
Bir şirkette malın değeri yok. Yok. Yani nasıl şirket arabalara dikkat edin. Yani şirket arabaları ile bir insanın şöyle düşünün. Şirket arabası kullanan adamı düşünün. Aynı adamın bir de kendi arabasını kullanırken düşünün. Nasıl şirket arabasını kullanırken dangur dungur bütün çukurlara giriyorsa adam, ama kendi arabasını kullanırken böyle hop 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 bütün çukurları yanından geçmeye çalışıyorsa aynı misal. Şirketin malının değeri yok. Hangi şirket olursa olsun. İşte insanlar buna dikkat etmediği için iç denetçinin görevi nedir? Buna, ya bu çok basit bir alakasız bir örnekmiş gibi gelmesin. Yani insanlar şirketin malına değer vermez, kendi malına değer verdiği gibi. Onun için iç denetçinin yapması gereken şirketin malı, mülkü, değerleri güvence altında mı buna bakar. Eğer değilse alınması için gerekli tüm önlemleri aldırır, bunu raporlar.
Evet, iç denetçiler suistimali araştırır. Şimdi mesela suistimal bir kurumun herhangi bir bölümünde meydana gelebileceği için yönetim kurulunun iç denetim faaliyetine bütün kurum genelinde geçerli tüm kayıtlara ulaşma, gerektiğinde denetim gerçekleştirme ve olası suistimale yönelik faaliyetleri araştırma yetkisi vermesi gerekir.
Uluslararası dünya çapındaki bir araştırmaya göre, ki bununla ilgili videoyu da yayınlamıştım, şirket gelirlerinin %5'i suistimale gidiyor ortalamada. Yani bu şirketin ne büyüdükçe %5'i düşünebiliyor musunuz? Bazen milyonlardan bahsediyoruz yani. Hani ufak tefek rakamlardan bahsetmiyoruz. Bunlar suistimale gidiyor, zarar. Şimdi bu kadar büyük rakamların olduğu bir yerde denetçinin bu konuya eğilmemesi mümkün değil.
Biz denetçiler suistimal konularını da özellikle inceleriz.
Sonuncusu, iç denetçiler sonuçları yayınlarlar. Ne demek sonuçları yayınlarlar? Şimdi belirli bir alanı denetledi iç denetçi. Bundan sonra iç denetçiler bulgularını raporlamalı ve alınması gereken aksiyonlar için önerilerde bulunmalıdır. İşte işimizin neticelendiği, ortaya çıkartıldığı, insanlara sunulduğu yer burası.
Ve tabii ki arkadaşlar doğal olarak bizim görevimiz ne? Bütün bu bahsettiğim konularda hani bazı tespitler yaptık ya, o tespitlerin raporlam yazılı hale getirilmesi ve o tespitte bulgularımızla ilgili yani önerilerde bulunulması, süreçlerin daha iyileştirilmesi için ve bunları uygun bir dille, her şirketin kendine göre tabii ki bir tarzı vardır. Kimisi uzun uzun sayfalarca yazar raporunu, kimisi 2-3 satır yazar. Her şirketin farklıdır ama neticede hiçbir şu değişmez. İletişim. İletişim değişmez arkadaşlar. Biz yaptığımız işin, ben size çok net söyleyeyim, %50'si iletişim. O kadar ter döküyoruz, saatlerce çalışıyoruz, her şeyi yapıyoruz ama sonuçta dönüyor dolaşıyor her şey o rapora bağlanıyor. O raporu nasıl sunduğumuza bağlanıyor ve bu raporu nasıl anlattığımıza bağlanıyor. Yani sunum derken işte bunu kastediyorum. Nasıl anlattığımıza, insanlara nasıl aksettirdiğimize dayanıyor. Bizim değerimizin %50'si bu. Yani en önemli şey, o kadar şey saydım. En önemlisinin belki %50'si budur arkadaşlar. Yaptığımız işi iyi bir şekilde sunabilmek. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Eğer faydalı olduysa size beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olun lütfen. Bir yanlışımız varsa da yorumlarda belirtin, düzeltelim. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Görüşmek üzere.